Ha bak bak. Fransızca bak.
Hı. Beyazıt kaç kere söyledim sana dükkanın önünde içme şunu diye ya. Üf.
Hayatım otogarcılığın raconu. Böyle dükkanın önünde çay içerek bölgeni işaretliyorsun.
İyi artık Allah'tan benim bölgem değil. Beyazıt sana bir şey diyeceğim. Biz bu mazot meselesini ne yapacağız? Bir çözüm yolu var mı?
Sorma. O konuyu hiç sorma Derya. Hem mazot kaybı hem zaman kaybı. Yani bir çözüm yolu bulunabilse keşke.
Peki. Yani sence nasıl bir çözüm yoluna gidilebilir?
Yani şimdi selam. Yukarıda evet şey. Ee, yani çok çünkü olan da hani e, aleykümselam şey.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
E, milli serveti oluyor çünkü mazot yani çok zor da şey yapılan bir şey biliyorsun. Yani çevre kirleniyor.
Beyazıt.
Hayır.
Ha?
Efendim?
Neden aileler sizin ofise çıkıyor?
O ne biçim kelime Derya? Ne demek sizin ofis? Sen ayrıldın tamam mı? Burası hala senin ofisin. Lütfen duymayayım bir daha.
Beyazıt.
Yani çay içmeye gelmiş olamazlar.
Aa niye gün mü yapıyorsunuz? Nasıl? Altın mı, euro, euro mu, dolar mı? Hangisi? Söyle. Sen bana güvenmiyor musun?
Olur mu öyle şey hayatım? Ondan değil.
Yani?
Çözün diyor ya.
Evet beyler. Yahya Kaptan başkan seçildiğinden beri sabırla bekliyoruz. Ama otogarda yaprak bile kıpırdamıyor. Daha nereye kadar bekleyeceğiz? Hayır bırakın ticaret yapmayı.
Elindeki paralarımızı da yaktı.
Zafer Bey, ticaret olmazsa biz kepenk kapatacağız.
Doğru. O zaman bizden günah gitti beyler. Eğer sizin için de uygunsa kendi güvenli yollarımızdan ticareti başlatmayı düşünüyorum. Ha?
Tamam. Yani bizim mallar hazır. E, müşteriler de hazır. E, ne zaman başlıyoruz?
Bu gece. Bu gece başlıyoruz.
Bana uyar.
O zaman bize müsaade.
Eyvallah benim babam.
Eyvallah Şivan kardeş.
Timur.
Derya.
Koltuğu dolduruyorsun. Yakışmış. Her defasında şaşırtıyorsun beni.
Yapma Derya. Abartma. Ben hiçbir koltuğu senin kadar dolduramam.
Hmm. Baksana aileleri de masayı da arkana aldın. Bunlar abartı değil, realite.
Hmm.
Ben bile yollar için sana geldiğime göre.
Demek ki şimdi de Yahya'nın altına uyuyorsun ha?
Herkes kendi kuyusunu kazar Timur. Ben kimsenin altına oymam.
Söyle ya. Neden sırtını döndün Yahya'ya?
Ben sana bunları sonra anlatayım Timur. Sadede geleyim. Güvenli yollarında benim için de yer var mı?
Masada bizden taraf olduğunu açıkça belli et. Bütün yollar senin.
Bak gördün mü, abartmıyorum. Ben anlaşma diye buna derim.
İnşallah bu sefer sonu iyi biter.
İnşallah.